Örnek sorumuza geçmeden önce hemen bir duyurumuzu yayınlayalım. Kocaeli, İstanbul, Yalova, Sakarya, Eskişehir. Sesim geliyor mu? Vize final sınavlarınızdan geçme garantili eğitim kayıtlarımız başlamıştır. Eğer vize final sınavlarınızdan geçemezseniz ödediğiniz ücretin yarısı geri iade. bir. A noktasının önce iki virgül üç noktasına göre yansıması. Bak ne diyor? iki virgül üç noktasına göre yansıması. C, ardından C'nin Y X doğrusuna göre yansıması. Sonra ne diyor? D oluyormuş. Daha sonra D'nin X eşittir bir doğrusuna göre yansıma boyunca simetri buymuş. Başlangıç noktası anları hikaye anlatıyor. Başla gitsin. Önce iki üç noktasına göre yansımasını istiyorsa bir A noktası aldım. A'ya B. Ne diyor? ikiye üç noktasına göre yansıması. Şimdi ikiye üç noktasına göre yansımasıyla simetri aynıdır. Yani ben şöyle yapabilirim. iki ile çarpıp bu noktayı çıkartırım. Çarptım dört eksi A. Çarptım altı eksi B. Oldu mu? Oldu da bitti maşallah. C. Şimdi buna ne diyormuşum ben? C noktası. Şimdi bu C noktasını tuttum fırlattım. Nereye fırlattım? Buraya. dört eksi A altı eksi B. Buna ne yap, nasıl bir işlem uygulamamışım? Y eşittir x doğrusuna göre yansıması. Y eşittir x doğrusuna göre yansıması diyorsa yer değiştir. Yer. Y eşittir x'e göre yansıması da b eksi altı eksi b dört eksi a. Bu neymiş? D oluyormuş. D'nin x eşittir bir doğrusuna göre simetri, yansıması simetri aynı şeydir. D'yi tuttum fırlattım buraya. altı eksi b yazdım. dört eksi a yazdım. Ve x eşittir bir doğrusuna göre simetrini almak istersem iki ile çarpıp çıkartıyordum. Hadi bakalım. iki eksi altı artı b oldu. dört eksi a'm da burada durdu. Peki bu neymiş? E'ymiş. Bak bu E'ymiş. Başlangıç noktasının A'nın koordinatları toplamı. Hmm. Bu E'nin bana ikiye altı olduğunu söylemiş. O zaman dört, dikkatli bak. dört eksi A neymiş? altı. A buradan ne geldi? iki. A eksi iki. Peki A eksi iki ise şunu da eşitleyelim ve bulalım. Ne var burada? B eksi dört eşittir iki. B ne oldu? altı. B de altı mı? Aha bitti. Neymiş başlangıç noktasının koordinatları? Ha, buraya yazdım. Eksi ikiye altı. Diğer örnekte görüşürüz. Kaydır.